Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Azad. Yeni bir içerikle yine sizlerleyiz. Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup ve videoya beğeni atmayı unutmayınız. Şimdi arkadaşlar bu videoda ne koyun olacak ne de köpek. Koyunlar ve köpekler şu taraftalar. Şu ucu keskin olan tepecinin biraz aşağısında koyunlar ve köpekler, koyunlar şimdi orada otlanıyor. Köpekler de koyunlara bakıyor. Ve arkadaşlar ben de bugün sizler için böyle değişik bir video olsun. Arkadaşlar bu videoda doğada gezeceğiz. İlk önce dağlarda gezeceğiz. Ondan sonra barajın kenarına ineceğiz. Eminim ki güzel bir içerik çıkacaktır bu videoda. Elimize geldikçe güzel bir video üreteceğiz. Bakalım nasıl bir video çıkacak. Hep birlikte görelim.
Arkadaşlar burada çok güzel otlar var. Görmüş olduğunuz üzere şu an hemen hemen tam karşısına çıktık sayılır. <laughs> Ya arkadaşlar ya. Yani gerçekten anlatmaya gerek yok. Benim şu an burada anlatabileceğim hiçbir şey yok. Birebir muhteşem manzara. Ha. Şimdi arkadaşlar buradan yavaş yavaş tam kenarına inelim. Burası efsane arkadaşlar. Görüyorsunuz, benim anlatmama gerek yok.
Arkadaşlar koyunların önündeyken ben kendimi saklayarak geldim. Eğer öyle açık açık gelseydim köpekler peşimde gelecekti. Köpeklerin peşimden gelmemesin diye öyle kendimi saklayarak gizli gizli <laughs> kaçıp geldim. <laughs> Burası aynen deniz gibi. Deniz gibi bir havası var. Deniz de zaten böyle. Denizin kenarından gitti mi karşı taraf görünmüyor. Burası da zaten hemen hemen öyle. Biz şu an karşı <laughs> tarafı göremiyoruz. <laughs> Burada arkadaşlar tilki ayak izleri var. Şu an bu tilkinin ayak izi. Herhalde buraya su içmeye gelmiş. Burada ise yeni izler var. Burada 4 yeni iz var. Şöyle gitmiş. Burası çok güzel gerçekten.
Şu an tam şu tepenin ucunda bir tane ev inşaat etsek hakikaten buranın manzarası dehşet olur ya. Efsane, efsane olur gerçekten. Tam tepenin ucunda bir tane ev inşaat etsek var ya. <laughs> Bakın arkadaşlar, çok yumuşak. Bastırma hemen izler çıkıyor çünkü baraj yeni geri çekilmiş ondandır. Buranın toprağı daha çok yumuşak, yumuşacık. Bastın mı hemen böyle derine iniyor. Burası var ya arkadaşlar, böyle bakmayın. Böyle bakınca sanki insan diyor ki bu barajın altı dümdüz gibi, sanki altında bir şey yok gibi görünüyor. Ama asıl öyle değil arkadaşlar. 2 yıl önce buraya gelmiştim. Yani gerçekten arkadaşlar siz şu ortayı görüyorsunuz. Yani burada kaç tane tepe var, tamamen suyun altında kalmış. Yani yüzmesini iyi bilmeyen biri böyle bir baraja girerse sağ çıkma ihtimali sıfır. Ölse de kim bilir cesedi nereye gidecek. Yani şu karşıda mağaralar vardı, kayalar vardı. Bakın arkadaşlar, siz şu ucu görüyor musunuz? Orada hemen hemen 100 metreye yakın bir kaya vardı. Kaya hemen hemen tamamen suyun altında kaybolmuş. Burası çok çok derin. Büyük tepeler vardı. Aynen şu tarafta bir tane köy vardı. Tam bu ortada bir tane köy vardı. O köyde tamamen suyun altında kalmış ve şu tepeye taşınmışlar arkadaşlar. Onlar tepede yeni ev inşaat etmişler.
Ev barajın altına kaldığından onlar yukarıya çıktılar. Şu an onların manzarası da gerçekten eminim ki şu an muhteşemdir. Koyunları otlattığımdan bazen şu tepeciklere çıkıyorum arkadaşlar. Bu taşların üzerinde hemen hemen yüzlerce ördekler oluyor. Hepsi böyle bu taşların üzerine çıkıyorlar. <laughs> Böyle grup haldeler. Buraya o kadar ördek geliyor bazen. Burası tamamen siyahlaşıyor. Ördekler öyle grup oldu mu seyretmesi gerçekten bayağı hoş oluyor. Biz fazla yaklaşmayalım. Şurası bataklık olabilir. Öyle görünüyor. Bakın arkadaşlar, bastın mı hemen ayak izi çıkıyor. Bir anda insan derine iniyor. Çok yumuşak olursa bir anda saniyeler içinde hemen hemen yarım metreye ineceğiz toprakta. <laughs> Fazla yaklaşmayalım en iyisi. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir de arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoya beğeni atmayı unutmayınız.